Bugün sizlerin karşısına farklı bir SHIB videosuyla çıkmayı düşündüm. Ve her SHIB yatırımcısının bilmesi gerektiğini düşündüğüm SHIB'in doğuş hikayesini sizler için anlatayım dedim ve de başlıyorum. Shiba Inu 1 Ağustos 2020'de piyasaya sürüldü. İlk çıktığında oldukça mütevazi bir fiyattaydı gördüğünüz gibi. Zaten ilk çıktığında belki de bir avuç yatırımcının haberi vardı. 2020 yılında böyle bilinmeyen bir token'a yatırım yapmak oldukça riskliydi. Ama yıl 2021 gösterdiğinde SHIB tam anlamıyla sıfır silme çılgınlığı yaşadı. Yatırımcısını aylar boyunca şok etti. Tabi bu olumlu anlamda bir şok. Ve 28 Ekim 2021'de tüm zamanların en yüksek seviyesine çıktı. Ve bu seviyeye ulaştığından beri ne yazık ki artık sıfır silemiyor. Shiba Inu'yu Ryoshi adı verilen gizemli biri kurmuştu. Ve bu gizemli kişi 30 Mayıs 2022'de birden ortadan kayboldu. Tüm tweetleri ve belgeleri silerek ortadan kayboldu. Hatta bakın güncel abonesi de hala artıyor. Belki de bir umut yeniden açar diye düşünen yeni aboneler kazanmış. Bu beklenmedik gelişme doğal olarak yatırımcıları bayağı bir şok etti. Artık SHIB'in delist olacağı, yani faaliyetlerini sonlandıracağı korkusu başladı. Kısacası parayı cukkalayıp ortadan kaybolduğuyla ilgili çok spekülasyon oldu. Aslında en başından beri Ryoshi, SHIB'in bir kişiye bağlı değil, lidersiz ve merkeziyetsiz bir yapıda olmasını istiyordu. Ve bir kısım insan da bu yüzden ortadan kaybolduğunu düşünüyor. SHIB'in ilk sloganı Dogecoin katiliydi. O yılları hatırlayanların gözlerinde canlanmıştır. Ve o zamanlar ünlüler, sporcular, rapçilerin sürekli dilinde Dogecoin vardı. Hatta Elon Musk hala bu konuda lider. Shiba o dönemde birden Dogecoin'i geride bırakarak büyük bir ivme yakaladı ve Shiba Inu ekibi de Dogecoin katili sloganını ortadan kaldırdı. Bence de zaten çok iyi bir slogan değildi. Ama o dönem bayağı işe yaramıştı. Bundan sonra da Shib kendisi için yakıştırılan shitcoin, yani hiçbir işe yaramayan imajını bir şekilde silmeye çalıştı. Ve en son en büyük çalışması bildiğiniz gibi Shibarium oldu. Zaten tüm SHIB yatırımcısının artık sıfır silme adına tek umudu Shibarium kaldı. Bakalım ilerleyen günlerde SHIB yine bizi şaşırtacak mı? Yoksa yerinde saymaya devam mı edecek? Eğer keyifli bir anlatım olduysa like atıp abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarsanız geniş kitlelere ulaşmamda bana destek olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.